Çok güzel olmalı.
Merhaba Bera.
Merhaba.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ben bir boyum.
Ne boyuyorsun? Elinde karton poşet var. Abine sürpriz mi yapacaksın?
Aha, benim de var.
Hı?
Bak, benimkini bitirdim. Bak, benimki bu.
Aa, nasıl bir sürpriz yapmışsın bakalım.
Benimkini ayırıyorum.
Hazırla.
Ay.
Hadi bakalım abinin sürprizine bakalım.
Yani.
Mini Baby'nin etiketini yapıştırıp etrafına resimler çizmişsin. Çok güzel olmuş.
Evet.
Çok yaratıcı. Bakalım başka neler çizeceksin. Orada rahat mısın Bera?
Evet.
Yerlerde?
Evet.
Hadi bir değişiklik olmuş sana yerde resim yapmak, değil mi?
Evet.
Şimdi ne çiziyorsun? Anlat bize.
Ben çok çalışmalıyım.
Evet, değil mi? Sen çok güzel resimler çizeceksin. Sanırım bana çekmiş olmalısın. Yeteneğin benden gelmiş olabilir. Ben de resim çiziyorum biliyorsun ki. Evet Bera. Peki benden ne istersin? Ben sana ne çizeyim şimdi şuraya?
Turumi.
Kuromi. Hemen bir Kuromi şurayı çizeceğim. Şimdi ben Bera'ya bir Kuromi çizeceğim. Hemencecik.
Evet.
Sen de Kuromi'nin şarkısını söyle.
Turumi, Turumi, Turum, Turumi.
Kuromi, Kuromi, Kuromi.
Turumi ama anne ben yapıyorum.
Yap. Kuromi bebeğin de vardı. Neredeydi?
İçeride yatak odasında.
Hı. Getir bakalım. Aa, Kuromi, Kuromi, Kuromi.
Turumi, Turum, Turum, Turumi.
Kuromi. Yatağın üstünde çizmek bayağı zor oluyor tabii, kalemimiz içine girdi. Şurada kurdelelerini yapalım.
Turumi, Turum, Turum, Turumi.
Kuromi, Kuromi.
Turumi, Turum, Turum, Turumi.
Kuromi, Kuromi. Kuromi, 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 Kuromi. Üstünde de Hello Kitty tişörtü var.
Evet.
Sweatshirt'ü var daha doğrusu, değil mi?
Evet.
Neymiş o? Bakayım.
Turumi.
Ha, Kuromi de gelmiş buraya.
Benim de.
Çok güzel.
Benim de anne.
Evet. Nerede kalmıştık Kuromi'de? Şurada yüzünü çizeceğiz.
Beni yapmıştı.
AVM'de aldın. Hemencecik şöyle bir Kuromi yaptık Bera için, değil mi?
Yes!
Aa, Kuromi, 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 Krom, krom, Kuromi, Kuromi, Kuromi.
Turumi, turum, turumi. Turum, turumi. Turumi, turum, turum, turumi.
Çok mu seviyorsun Kuromi?
Evet.
Bence de renkleri falan çok güzel. Çok sevimli bir karakter.
Turumi, turum, turum, turumi.
Oley! Bir daha alalım. Aa, Kuromi, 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 krom, krom, Kuromi, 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 Ah, düştü Kuromi.
Turumi, turumi, turumi. Turum, turumi. Turum,
Koyalım Kuromi'yi.
Aa, Kuromi,
Kuromi, Kuromi, Kuromi, Krom, Krom, Kuromi, Kuromi, Kuromi.
Turum, Kuromi, Turum, Kuromi, Turum, Turum, Kuromi.
<laughs> Davul mu çalıyorsun? Bak böyle yapalım bir de. Çal. Başla. Kuromi'yi dövüyor muyuz biz burada şimdi? <laughs> Ay, dövmeyelim, yazık Kuromi'ye.
Ay. Anne.
Evet Beracık.
Anne.
Sen çizmeye devam et kalemlerinle.
Anne. Anne.
Birazdan da uyku saati, tamam mı canım?
Anne, Kuromi.
Hadi Bera, şimdi herkese iyi geceler, tatlı rüyalar diyelim mi?
Evet.
Hadi arkadaşlar, hepinize iyi geceler, tatlı rüyalar, iyi uykular.
Eciler.
Bera da birazdan uyuyacak.
Evet.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.
Good night.